Başladı mı? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şerife. Bugün 3 Mart 2023 ve Allah'ın izniyle 20 oldum. Bu da benim doğum günü pastam. Sude yaptı hepsini. Sadece üstündeki çilekleri ben yaptım. Bir de kameranın arkasında Meral var. Sude ile Meral benim ana sınıfından beri, ana karnından doğduğumdan beri arkadaşlarım.
Ben anasını
Bugün doğum günüm. Biraz doğum günüm hakkında konuşmak istiyorum.
Yok, direkt tut.
Dur.
Hepsini sayıcı tut, tamam mı?
Dur şey, hepsinden birer tane mi istiyorum?
<laughs> Hadi 1, 2, 3 kapı. Ya dur, dur, dur.
Evet. Ay özür. Şey, ilk dileğim YouTube'da 50 bin abonem olsun bu sene.
İkinci sürekli olmak değil mi? 1, 2, 3 kapatıyorum.
Evet.
Hadi direkt tut.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
O kadar çok mum yakmışsın nefesi yetmedi.
Benim astımın ortaya gidiyor. Hani şey yapıyorlar ya. Şöyle yapıyorlar. Sonra yapıyorlar, koyuyorlar.
Hadi onları da yapalım.
Ya git ergenler yapıyor.
<laughs> Of ya.
Elinle filan söndürsün.
Aynen.
Hadi yapalım hadi.
Ama elim yanar ama.
Beni mi kıracaksın yine?
Elim acır ama. Neyi yapacağız? Gel, gel yap.
Nasıl oluyor lan? Onu ben, şu hepsini yakıp oradan mı yakıyorlar? Ben onu da <laughs>
Ha. Aynen, bir tanesini yak. <laughs> Yalan. Şunu yak, birini yak. Bir tane uzun çakmak olacaktı orada.
Abi ya.
Ben de diyorum ki üstüne doğru değil. Öyle işte.
Sen anlat hadi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan konuşuyorum. Ben Şerife. Yaklaşık bir senedir falan, ya ne bir senesi? Yaklaşık yazından beri sizinle beraberiz. Bayağıdır her şeyimi paylaşıyorum genel olarak. Yani son 1-2 aydır çok paylaşamıyorum ama genelde paylaşmaya çalışıyorum her şeyimi. Bugün doğum günüm, 20 yaşındayım. Resmen 20 olduk. Yolun dörtte biri falan. <laughs> Öyle biraz açıkçası çok mutlu sayılmam uzakta olduğum için. Keşke okulda olsaydım ama şu an mesela Meral ve Sude ile olduğum için de çok mutluyum. Benim ortaokuldayken doğum günlerimizde hep beraber pasta, hani köyde yaşadığımız için böyle pastane olmadığından hep kendimiz yapıyorduk. Okuldan geliyorduk, kremasını, krem şantisini, bilmem nesini hepimiz kendimiz yapıyorduk ortaokuldayken.
Afiyet olsun.
Yine aynı gibi oldu yani. İşte onlarla beraber olduğum için çok mutluyum. Şu an kameranın arkasında ikisi de. İşte her şerde bir hayır vardır demişler. İşte biraz konuşmak istiyorum dedim ama ne konuşacağımı da bilmiyorum. İşte iyi ki YouTube açmışım diyorum işte. Sizi de çok seviyorum gerçekten. Hayırlı cumalar. <laughs> Yani öyle. Bir tane 18 yaşıma girdim ki doğum günümde videoda şey diyorum. Lisedeki arkadaşlarım ayrılıklar illaki olacak ama maksat gönüller ayrılmasın diye. Gerçekten de öyle.
Bir arıyor. Ayşe teyzem.
Kim?
<laughs>
Tamam, birazdan açıyorum. Doğum günümden kaynaklı bazı şeyler, aksaklıklar olabiliyor. Ayşe teyzem arıyor. Neyse, maksat gönüllere ayrılmasın. Tüm dostlarıma buradan öpücükler yolluyorum, selamlar yolluyorum. Hepsini çok seviyorum, sizi de çok seviyorum. İnşallah hayatım daha da güzel gider. Şu anki hayatımdan memnunum, bir sıkıntı yok Allah'ın izniyle. O şekilde yani hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Dur, ver kamerayı ben de sizi çekeyim. <laughs> Hadi dur biraz şeyinizi alayım. Evet, benim hakkımda ne düşünüyorsun? <laughs> Şerife hiç sevmiyorum.
Şerife'yi çok severiz.
Aynen.
Çok çok severiz.
Önceden beri zaten beraberiz dediğin gibi.
Aynen. <laughs>
Birkaç doğum günü ayrı. Diğer türlü hep Şengül ablam bir organize ediyordu. Ya bir okula getiriyordu. Ya evde kutluyorduk.
Evet. Annem çok önem veriyor şeye, doğum günlerine.
Aynen.
Bugün hiç. İşte öyle bu kadar. Yeterli. Hadi yiyelim.
Aynen. Evet, acıktık artık.
Gel hadi.
<laughs>
Elini kapat.
Ha, ben mi şey yapıyorum? Sen beni mi çekiyorsun?
Elini kapat. Elini kapat. Kapat. Dostlar merhaba tekrardan. <coughs> Dostlar tekrardan merhaba. Şu an saat 2 akşam. Yani o videonun akşamı. Öncelikle özür dilerim. Böyle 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 sallandığım için bu bir. İkincisi çok fazla konuşamamışım. Çünkü illa yanında birileri olunca utanıyorum yani kim olursa olsun. Biraz daha bir şeyler demek istedim. Yani en azından hem size hem arkadaşlarıma hem genel yani YouTube hakkında, genel hayatım hakkında. Bugün 3 Mart değil, bugün 4 Mart. Ben doğum günlerime oldum olası çok önem veriyorum. Çünkü annem her zaman bizim doğum günlerimizi kutlardı. Böyle ikinci sınıftan beri, birinci sınıftan beri hani sürekli hani hep arkadaşlarımı çağırırdı. Böyle olağanüstü böyle bir şimdiki çocukların olduğu gibi bir şey olmuyordu tabii ki yani. Öyle işte uçan balonlar, ismimizin yazdığı, işte yaşımızın yazdığı vesaire ama hani arkadaşlarımı çağırıyordu annem. <laughs> Bir sarı kula, <laughs> bir beyaz kula getiriyorduk, kutluyorduk doğum günümü. Hani o zamanlarki doğum günlerimi hatırlıyorum. O kadar mutlu oluyordum ki yani böyle şenlik gibi bir şeydi aslında benim için o zamanlar doğum günüm. Şimdi de muhtemelen o zamanlarki heyecandan dolayı bu kadar önem veriyorum doğum günlerine. Sadece kendime de, kendi doğum günüme de değil aslında. Arkadaşlarımın doğum günlerine de çok önem veririm ben. Bilmiyorum. Hani insanlara saçma geliyor olabilir. İşte neymiş efendim saat gece kutlamak, işte uzun mesaj atmak ya da işte hikayenle paylaşmak. Yani bunlar bana ama saçma gelmiyor açıkçası. İnsanların en azından değer verdiğini bilmesi güzel bir şey. Ya da senin değer verildiğini bilmen güzel bir şey. Çünkü hani mesela birinin seni sevdiğini, arkadaşının seni sevdiğini zaten biliyorsun. O özel günde duymak önemli olan bence, güzel olan, daha özel kılan yani bunu.
Yani neyse, çok çok konuştum. İşte doğum günlerini seviyorum yani, uzun lafın kısası. Biraz YouTube hakkında konuşacak olursam YouTube'u da çok seviyorum. Gerçekten geriye dönüp baktığımda hem kendim için hem de mesela yorumlara bakıyorum böyle hani bundan özellikle şey videomdaki yorumlar hala beni çok mutlu ediyor. İşte Sivas'a gittim ilk videom. O kadar güzel şeyler yazmıştınız ki hepiniz yani işte genel çok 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 mutlu olmuştum. Ya da çok net hatırlıyorum yazın YKS sonucu videosundan sonra ben o gün o kadar kötüydüm ki, o kadar yani hani o videodaki gibi değil asla yani o anki halim, modum. Çok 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 kötüydüm. Ama ay annem gelip uyandırdı. Neyse. Ama yani o kadar yorum yapmışsınız ki yani o kadar güzel yorumlar yapmıştı ki herkes. Ben gerçekten o psikolojiyi daha çok atlatmamda yani eminim bu konuda. Sizin yorumlarınız, oradaki iyi insanların yorumları bana çok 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 destek oldu. Hani bir insanın ağzından çıkan söz hiçbir zaman değersiz değil yani. Hem iyi manada hem kötü manada bunun eminim ve genel olarak ben çok çok nadir olsa da sizin ağzınızdan çıkan şeyler her zaman çok güzel oluyor. <laughs> Yazdığınız şeyler çok güzel oluyor ve hani ben gerçekten çok mutlu oluyorum yani. Bunu bilmenizi isterim öncelikle. Ve hepinize de ayrı ayrı çok değer veriyorum. Hani bazılarınız hatta Instagram'dan da yazıyor. Elimden geldiğince cevap veriyorum. Hatta elimden geldiğince de değil, hepsine cevap <laughs> veriyorum. Hatta sohbet etmeye çalışıyorum, konuşmaya çalışıyorum. Ve seviyorum da bunu. Bu bir zorunluluk olarak da görmüyorum. Yani hepinizi çok seviyorum uzun lafın kısası. Bir kemik kadro var birkaç kişi özellikle. Onları da ama hepsi nickname olduğu için tam isimlerini hatırlayamıyorum. <laughs> Yani hepinizi çok seviyorum. Lisedeki, ortaokuldaki, ilkokuldaki arkadaşlarım bunu izliyorsanız sizi de çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Yani ne diyeyim başka bilmiyorum açıkçası. İnşallah bu yolda sizinle beraber yürümeye devam ederiz Allah'ın izniyle. Rabbim uzun ömürler versin sevdiklerimizle, arkadaşlarımızla. Başka da ne diyeceğim bilmiyorum. Allah yolundan ayırmasın inşallah. Benim için dua etmeyi unutmayın. Öyle. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.